Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar patates aldım. Koca koca patates. Ee, kırmızı patates deniyor arkadaşlar. Ee, Rote Kartoffel. Böyle fırına attım büyük büyük. Kumpir yapayım dedim. Aslında bu tadına baktım e, ve bence bu yer altında yetişen kabak arkadaşlar. Başka bir şey olamaz. Çünkü e, tam bir e, tatlı kabağı e, tadında. Çok tatlı, yani tatlı ve e, lezzetli aslında. Kabak tadında lezzetli bir e, patates diyelim. Patates, bakınız arkadaşlar, burada böyle göstereyim dedim size. Tadı çok güzel. Çok da faydalı bir patates arkadaşlar. Ben bunu bir kere almıştım. Soydum. Soyduklarım kabukları toprağa gömdüm. Geçen iki hafta önce toprağa gömdüm. Bakalım kabuklarından çıkacaklar mı? Bir nevi gerçekten ben tadına bakarak söylüyorum. Tatlı bal kabağı tadında ve bence yer altında yetişen kabak olarak adı geçse daha doğru olacak. Çorbası da yapılıyor arkadaşlar bundan. Çorbası yapılıyor. Ee, aynı bal kabağı çorbası gibi. Çorbası da yapılıyor. Ee, kızartılıyor. Dilim dilim yapılıp fırına atılıyor. Ee, öyle kızartması çabuk pişti, pişiyor arkadaşlar. Bir de o da var. Çabuk pişiyor. Öyle de yapılıyor. Ee, dilim dilim yapılıp fırına atılıp e, kızartılıyor. Ee, daha değişik de çorbası da yapılıyor demiştim. Ee, böyle ben de kumpir yapmaya çalıştım. Ee, yeneceğini tahmin etmediğim için, e, biraz tatlı olduğu için yiyeceklerini sanmıyorum. Ee, eşimin yiyeceğini sanmıyorum daha doğrusu. Bunlar bana kaldı gibi ama e, yine önüne koyacağım. Bakalım kendi, e, Yemeğin yanına yiyecek mi? E, tatlı olduğu için sanmıyorum. Kabağı çünkü sevmiyor. Bunu da seveceğini tahmin etmiyorum. Ama lezzetli, yenmeyecek gibi değil. Çok lezzetli, süper. Çorbasını çok beğeniyorlar. Almanlar, çocuklar, gençler. E, hatta sormuştum alışveriş yerinde ne yapacaksınız diye, nelerini yapıyorsunuz diye. Çorbasını yapıyoruz demişti. Kızı da e, böyle on sekiz on dokuz yaşlarında çok lezzetli oluyor dedi. E, çorbası. Çorbasını yapıyoruz demişti. Böyle arkadaşlar, çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakınız. Abone olmayı, beğeni atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Bu da yeni bir tat, yeni bir lezzet. Türkiye'ye de getireceğim bu patatesten. Kabuklarından olursa kabuklarını soyup getireceğim. Öyle de bir yetiştirme yapsın. Kardeşim tohum falan biriktiriyor. Ona da böyle topluyorum. Getiriyorum, getireceğim bazı şeyleri. Daha önce daha çok şeyler getirmiştim. Çok egzotik e, tohumlar falan getirmiştim. Bizimkiler anlamadılar. Hepsini çöpe atmışlar. E, üzüldüm. Sonra bir daha size bir şey yok dedim. E, işte erkek kardeşim İstanbul'dan abla bize getir dedi. Biz onları topluyoruz. E, biyo tohumları topluyoruz diye. E, öyle daha iyi oldu. Ben de sevinirim getirdiğim ürünün e, yani ekilmesini, e, Türkiye'de de yetişmesini isterim, sevinirim. Abone olmayı unutmayınız lütfen. Destek veriniz. Teşekkürler. Hoşça kalınız.